Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Evet değerli Müslümanlar, El-Mülk suresini bitirdikten sonra bugün El-Kalem suresiyle devam edeceğiz. Şimdi bu El-Kalem suresinin iki tane ismi var. Nun suresi veyahut El-Kalem suresi. Ve bu sure alimlerin icma ile Mekke'de inmiş olup elli iki ayetten oluşmaktadır. Genelde El-Kalem suresi denir. Genelde. Ama yine e, Nun ismi de vardır. Peki başlayalım inşallah. Estaizu billah. Nun. Yani ve fi mana nun akval. Bu nunun hakkında görüşler var. Ahaduha enneha devat. Kâle bihil Hasan ve Katade. Nun yani kalem veya mürekkeb. El-thani ennehu âhiru hurufir Rahman. Kâle İbn Abbas. İbn Abbas dedi ki Nun Ar-Rahman isminin son harfidir. El-thalithu ennehu levhun min nur. Üçüncüsü nurdan bir tahta, bir parça diye. El-rabi'u ennehu nehrun fil cenneh. Dördüncü görüş ise cennette Nun adında bir nehir vardır. Ve kîle huve ismun lissûre. Yani ve denildi ki bu surenin ismidir. Başka bir şey yok. Vel kalem, şimdi ayete geçiyor ya, Nun vel kalemi ve ma yasturun. Yine kalem konusunda iki görüş var. Ahaduhuma ennehu lezî kutibe bihi fil levhil mahfuz ve huve kalemun min nurin tuluhu ma beynes semâi vel ard. Birinci görüş ise levh-i mahfuza her şeyi yazan kalemdir. O da su ve arştan sonra yaratılan üçüncü nesnedir. Bunun büyüklüğü gök ile yeryüzü arasındaki mesafe kadardır. Yani beş yüz senelik mesafesi kadardır. Nurdan yaratılmıştır. Ve Allah'ın emriyle hiç kimse ona dokunmadan Allah'ın emriyle o levh-i mahfuza bu dünyada olup bitecek ne varsa hepsi yazmıştır.
Bazı alimler demiştir ki bu ayete geçen kalem budur. Ve bazı alimler demiştir ki وَالثَّانِي أَنَّهُ الَّذ۪ي يَكْتُبْ بِهِ النَّاسِ. İkincisi ise insanların normal şekilde kullanmış oldukları kalemdir. Niye burada Allahu Teala ona yemin ediyor? Çünkü akseme bihi lima fihi minel menafi'i vel fevaid alleti la yuhitu biha vasıf. Çünkü bu kalem ile öyle faydalar, öyle menfaatler oluyor ki anlatamayız. Çok. Şimdiye kadar kaç bin kitap yazılmıştır. Peygamber Efendimiz'den sonra yazmaya başladıklarında, kalem çıktığında ve bir sürü faydası vardır. Ve mâ yasturûn bimâne yektubun, yani yazdıklarına. Ve fil muşâri ileyhim kavlân. Yine bu konuda yektubun kimlerdir diye iki görüş var. Ahaduha ennehum el melâike yektubûne a'mâle beni Adem. Birincisi yazanlar yani meleklerdir. Kiramen katibin ayete geçtiği gibi o yazan, o mükerrem olanlar. Ve başka bir ayette Allahu Teala şöyle buyurdu. مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Muhakkak ki kişi söylemiş olduğu her sözü, yapmış olduğu her ameli, niyet etmiş olduğu her niyeti muhakkak ki Rakib ve Atid denen meleklerde, melekler tarafından yazılmaktadır. Bu birinci görüş. İkinci görüş ise اَلثَّانِ اَنَّهُمْ جَمِيعُ الْكَتَبَ. Yani ikinci görüşe göre yazan herkes, hayırlı amelleri yazan, faydalı ameller, faydalı ameller yazan, hayırlı ameller yazan kimseler için. Tabii ki kalemini e, kötü durumlarda e, kullanan değil, iyi yollarda kullanan kişiler. O zaman nun kaleme ve kalem tutanların yazdıklarına andolsun veyahut e, yemin olsun. مَا أَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ بِمَجْنُونَ. Yani ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen Rabbinin nimeti sayesinde mecnun değilsin. Ey ma ente ya Muhammed bi in'ami rabbike aleyke bil imani ve nübüvveti bi mecnun. Yani ya Muhammed, Allahu Teala sana imanı ve peygamberliği verdiği için mecnun, deli değilsin.
Kâle Zeccacu hâzâ cevâbu kavlihim inneke lemecnûn vel ma'na inneke lâ tekûnu mecnûnen ve kad en'ama Allahu aleyke bin nübüvveti vel hikmeti fenefa anhu'l cunûn. Ez-Zeccac Hazretleri der ki, müşriklerin Peygamber Efendimiz hakkında delidir, mecnundur dedikten sonra Allahu Teala bu ayeti indirmiştir. Yani Allahu Teala sana peygamberliği verdiyse demek ki sen deli değilsin. Çünkü Allahu Teala bu görevi deli olan bir kimseye tabii ki vermez. وَقِيلَ مَعْنَاهُ مَا أَنْتَ بِمَجْنُونَ وَالنِّعْمَةُ لِلّٰهِ اَوْ هُوَ كَمَا يُقَالُ مَا أَنْتَ بِمَجْنُونَ وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ. Yani Allah'a hamdolsun sen deli değilsin. Senin, senin deli olmaman Allah'tan bir nimettir diyen olmuştur. وَاِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ. Yani بِصَبْرِكَ عَلَى افْتِرَائِهِمْ عَلَيْكَ وَنِسْبَتِهِمْ اِلَيْكَ اِلَى الْجُنُونَ لَكَ sevab. Yani hiç şüphesiz senin için bitip tükenmeyen bir mükafat vardır. Ey gayr maktu'a ve la mankus. Yani sen onlara karşı sabırlı olduğun için bitmeyen, tükenmeyen mükafatın olacaktır. Tabii ki burada Peygamber Efendimiz'e hitap edilmektedir. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Şimdi bu ayetin meali hep kullanıyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz. Sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Bu ayetin meali. Ama bunun açıklamasında üç tane görüş var. Bir, ahaduha dinul İslami. Kâle İbn Abbas. Yani muhakkak ki sen İslam dini üzeresin. Bunu İbn Abbas söylüyor. El-thani edebul Kur'ani. Kâlehu'l Hasan. El-Hasan el-Basri radıyallahu anhu der ki yani Kur'an'ın edabı sendedir. El-thalithu at-tab'ul kerim ve hakikatul huluk. Yani üçüncüsü güzel ahlak. Şimdi burada burada ayete geçen hulukun azim, yani büyük İslam dini üzerindesin. İki, yani Kur'an ahlakı senin üzerindedir. Üç, güzel ahlak üzeresin. وقد سئلت عائشة رضي الله عنها عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت كان خلقه القرآن، تعني كان على ما أمره الله به في القرآن. رواه مسلم وأحمد. İmam Müslim'in ve İmam Ahmed'in rivayet ettikleri hadis-i şerifte Ayşe validemize Peygamber Efendimizin ahlakı hakkında soru sorduklarında Ayşe validemiz cevaben şöyle buyurmuştur. Kâne hulukuhul Kur'an, yani Kur'an'da ne kadar güzel ahlak varsa Allah Peygamber Efendimiz'e Kur'an'da ahlak konusunda neyi emrettiyse Peygamber Efendimiz'e bulunuyordu. Ve tabii ki Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman en güzel, en yüce ahlak kapsayan bir kitaptır. فَمَهْمَا أَمَرَهُ الْقُرْآنُ فَعَلَهُ وَمَهْمَا نَهَاهُ عَنْهُ تَرَكَهُ هَذَا مَا مَا جَبَلَهُ اللّٰهُ عَلَيْهِ مِنَ الْخُلُقِ الْعَظِيمِ فِي الْحَيَاءِ وَالْكَرَمِ وَالشَّجَاعَةِ وَالصَّفَحِ. Allahu Teala Peygamber Efendimiz'i öyle bir halde yaratmış ki, yani şey derler ya Türkçe'de kamil mükemmel, insanlar arasında en güzel sıfatlar, en yüce sıfatlar Peygamber Efendimiz'dir. Yaratılmış olan sıfatlar hakkında konuşuyoruz. Yani cömertlik, affedicilik, cesaretlik, utangaçlıkla birlikte Kur'an'da geçen bütün emirleri getiren, haramlardan sakınan bir zattır aleyhissalatü vesselam. Ee, tabii ki kamil, mükemmel insanlar arasında, yaratılmışlar arasında en kamili, en güzeli Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dır. <laughs> فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ. Yani sen de göreceksin, onlar da görecekler. Peki neyi görecekler? Yani ehl-i Mekke ve hâzâ va'idun lehum bil azâb vel ma'nâ setera ve yaravne izâ nezele bihimul azâbu bi Bedir. Yani bir açıklamaya göre bu ayet Bedir Savaşı'ndan önce inmiştir. Yani ya Muhammed sen de onlar da göreceksiniz. Onların başına Bedir Savaşı'nda ne olacak? Şahit olacaksınız diye. Bi eyyikumul meftun. Şimdi bu ayet hakkında dört tane görüş var. Onlardan bir tanesi hanginiz deli olduğu belli olacaktır. Bu bir. İkincisi hanginiz dalalet ehli, sapıktır diye. Bunu Hasan söylüyor. Üçüncüsü hanginiz şeytandır? Bunu Mücahit söylüyor. Dördüncüsü ise cezalandıracak olan kimsedir. O da bunu da El-Mavardi söylemiştir. Ayette geçen El-Meftun yani sapık, şeytan, deli ve cezalandırılan dört tane manası var ama en meşhuru halk arasında deli demektir. Bunu Abdahhak söylüyor.
İnne rabbeke huve a'lemu bimen dalle an sebilihi ve huve a'lemu bil muhtedin. Doğrusu Rabbin kendi yolundan sapan kişiyi en iyi bilendir. Hidayete erenleri de en iyi bilen de odur. Tabi bizlerde hidayeti yaratan Allah'tır. Kafirlerde sapıklığı yaratan Allah'tır. Mu'tezile'nin dediği gibi değildir mesele. Mu'tezile diyorlar ki her şey kula aittir. Kul ne derse o olur. Bu doğru değildir. Manahu ennehum ramavhu bil cununi ve'd-dalali ve vasafu enfusahum bil akli vel hidaye. فَأَعْلَمَ اللّٰهُ تَعَالَى أَنَّهُ هُوَ الْعَالِمُ بِالْفَرِيقَيْنِ الضَّالِ وَالْمُهْتَدِ وَالْمَجْنُونِ وَالْعَاقِلِ. Şimdi onlar demişler ya Peygamber Efendimizin hakkında delidir diye. Peygamber Efendimiz hakkında delidir dediler ve sapıktır dediler. Ve kendilerince akıllıdır ve hidayet üzere olduğunu iddia ettiler. Allahu Teala bu ayette hangisi akıllı, hangisi deli, hangisi sapık, hangisi hidayet üzerine olduğunu bildiğini onlara aktarıyor. Yani deli olan, yani fitneci olan sizsiniz, sapık olan, dalalette olan sizsiniz. Ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam akıllı ve hidayet üzeredir. فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ. O halde hakikati yalan sayanlara boyun eğme, tabi olma. Ve zâlike enne ru'esâ ehli Mekke'te da'avhu ila dini âbâihi fenehâhu Allahu en yuti'ahum. Yani müşrikler Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i kendi dedeleri olan Abdülmuttalib'in dinine davet ettiler. Yani şirke davet ettiler. Tabii ki Allah'tan gelen bir emirle ya Muhammed onlara tabi olma. Onlara boyun eğme, kulak verme onlara. Zaten vermeyecektir Peygamber Efendimiz. وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ. Burada da görüşler var. لَوْ تُلِينُ فَيَلِينُونَ لَكَ قَالَهُ ابْنُ السَّائِبِ. Yani onlar isterler ki sen yumuşak davransan da onlar da sana yumuşak davransınlar. Ama burada yumuşak davransan onlar ne umuyorlar? Onların dinine tabi olmakla. وَقِيلَ وَدُّوا لَوْ تُدَاهِنُ فِي دِينِكَ فَيُدَاهِنُونَ فِي أَدْيَانِهِمْ وَكَانُوا أَرَادُوهُ عَلَى أَنْ يَعْبُدَ آلِهَتَهُمْ مُدَّةً وَيَعْبُدُ اللّٰهَ مُدَّةً. Yani onlar Teklifte bulunmuşlardır. Bizim Rabbimize bir yıl ibadet et dediler. Biz de senin Rabbine bir yıl ibadet edelim diye teklifte bulundular. El-Kafirun suresinde aldık ya, La a'budu ma ta'budun. Ben sizin ibadet ettiğiniz şeylere ibadet etmem. Bundan dolayı yumuşaklığı ortaya attılar. Burada müşrikler çok çabaladılar, çok uğraştılar, çok çalıştılar ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam davasından, davetından, dininden vazgeçsin diye. Tekrar onlar gibi putlara, yani kendilerince onlar nasıl ki putlara tapıyorlarsa o da putlara tapsın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam asla putlara tapmış değildir. Ne peygamberlikten önce ne peygamberlikten sonra. Bundan dolayı onlar onu onların dinine almaya çalıştılar. Ama tabii ki başaramadılar ve başarmazlar. Vallahu subhanahu ve teala alem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.